Bugün ne oynayacağız?
Saklambaç.
Samba. Aa. Ondan sonra renkli stop.
Arda abi. Arda abi bugün siz salyangoz
Bir durun.
Arkadaşlar
O ne ya?
ben kameramanın kim olacağını buldum.
Ben kaldırıyorum elimle.
Bugün salyangoz oyuncak.
Aynen salyangoz. Hadi.
Simay olacak arkadaşlar.
Evet kameramanım ha.
Hadi sayıyorum.
Merhaba Arda abi sayıyor. Saklanın.
Bir,
Arda abinin takımındayım.
dört, beş. Tamam abi.
He. Çok iyi.
Sonra renkli stop sonra Among Us.
Ne yapıyorsun ya? Sağ ol. Ana.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Başka kim var lan? He. Şöyle. Bunlar. Bu değil oyunda lan. Sen kimsin lan?
Emir. Bak şu an solum sola Sefra merhaba.
Bilmiyorum.
Ya.
Çaprazındaydım.
Ee,
Simay oynamıyor mu?
ben kameramanım.
Şu an gördüm.
Aa, acaba bu kim? Canebe kesin de neyse. Sen geçtin mi? Tamam.
Saklambaç oynuyoruz.
Saklambaç oynuyoruz ana.
Tabii.
İkiniz ya berabere ya o kazandı.
Toprak mı? Görmedim ki toprağı.
Siz seçin ya berabere ya o kazandı. <laughs>
Dilara gördüm.
Ben kazandım.
evet. Böyle çekiyorum. Ana.
Benden sekiz ya.
Top taklidi nasıl bir taklit?
Bak sen sabredin. Emir sabır.
Herkesi çekiyorum.
Efendim.
Arda abiyi takip ediyoruz.
Top taklidi.
Hemen ben sobeledim.
Söylenmiyor değil mi?
Top taklidi.
Evet sen sobeledin tamam.
Sobeledim.
Evet biliyoruz.
Biliyorum Batu. Sen sabredin.
Orada biri var mı?
Gördüm.
Selam.
Nasıl gördünüz?
Sana da selam. Sana da selam. Sana da. <laughs>
Tabi tabi tabi.
evet sobe. Ey.
Merhaba arkadaşlar.
Çağan.
Görünüyor muyum acaba?
Görünüyor.
Selamun aleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Ben
Çağan Agebe.
Yani bu arkadaşlar.
Kaça kadar sayıyorum?
Şahane be.
20. Ay çok güzeldi lan.
Bir dakika sen sayma.
Ver bunu. Hazır mısınız?
Tamam.
Ha Melisa bulunmamış. Hadi araya. Melisa kim? Melisa kim lan?
Evet Melis'i bulmadım.
Onu
Bir dakika ya.
Acaba an- kim nerede?
Gördüm.
Ha.
Daha sobelemedim ama.
Hem- Daha sobelemedi ki. Daha sobelemedi kaç. Sobelesene sobelemedi seni.
Neresi sobaylı ki?
Şey ya gemi gemi gemi. Kaç. Ey. Çağan'a gel
Daha sayıyor. Dört, dört tur daha oynuyor sonra renk düştü.
20 saniye değil mi? 20 saniye mi 30?
30'a kadar.
Ha 30'muş hadi say.
30'a kadar yavaş yavaş saymadı.
Tamam Çağan ne be? Hadi.
Abi üç, iki tur daha sonra gidelim ne olur.
30 saniye. 30 saniyeniz var. Hazır mısın? Saymaya başladı boğazım.
Bir, iki,
Bunları izleyelim. Kayma lan. He. Başka kim var? Sen yoksun. Bö. Bakalım neredelermiş. Biz de bak. Ya da çanta. Herkese be. Hey siz ikiniz ebesiniz.
Aa!
Evet.
<laughs> Bu arada gitmişti yeniden geldi. Sahi yani çanlak çömlek yok.
Beş kişi.
<coughs> Bozdum.
Evet ayrıldı yerinden.
Aynen. Diğer iki kişi sonradan geldi ya ondan dedim.
Yerinden ayrıldı. Diğerlerinde Defne kaldı.
Ayağını gördüm be.
Ve kime be Çağan? İlk önce kimi sobeledim bu ikisinden?
Ben yanlış yere saklandım çünkü. Defne oynuyor musun saklambaç?
Sen. Adını bilmiyorum da ondan.
Saklambaç.
Ama ilk önce Arda abi.
Sen mi?
Bekle.
Ebeledik hangisi? Mavi mi gri mi? Adları bilmiyorum.
Saçını gör.
Hepsi aynı yerde dedi ama.
Gri diyorlar sen.
Gri de değildi. Gri değildi.
Mavi mi?
Arda abinin bir mavi var.
Melis sobele. Oynuyor musunuz?
Gerçek ben görün.
O nasıl oynayacak? Seyirci mi olacak ebe mi?
Bir tur daha sayıyorum tamam mı? Melis var mı istediğin başka bir oyun?
Karaman olur ama yer telefonu.
Tamam seyirci olsun.
İstediğin bir oyun var mı?
Dıt dıt.
Sen sor tamam.
Ne? Tamam. Adı ne?
Melis sayıyor.
Sen farklı oyna ben bir daha
Hadi saklanın.
Say bakalım. Saklanın. Ay bozdum. Onu nasıl saklayacaksınız? Tamam. ADK saklanın. Buradan çekiyorum ya.
Başka kim var? Ne oluyorsa artık he.
Sobe.
Sobeledi. Sen başkasını. <coughs> Bakalım burada başka kimse var. Yok.
Ben orada saklanmıyordum ki. Sobe.
Biliyorum sadece merak ettim. Aferin sen de sobeledin. Koş lan sobele. Koş.
Sobe.
Sobeledi ebesin yani.
Sobe Melis.
Ben sobeledim.
Sen ebesin. Seve bak ya.
Ben ilk önce şu maviliği gördüm.
Ben
Yasemin sobele.
İlk önce bir şey söyleyeceğim.
Ebe.
Niye herkes bana mavili diyor? Adımı da
Adını bilmiyorum ben daha yeni gördüm seni.
Bana da gri diyor. Gri çocuk.
Seni bir gördüm kaç kere de adını bilmiyorum.
Kaça kadar sayacağım onu bilmiyorum. Bana Şunlar. On kaç kadar sayacağız?
Bana
Ne on
kaç dakika oldu?
Daha var ne oldu?
Kaç dakika oldu lan video?
Görüyorsun.
6 dakika hatta 7 dakika.
Sobe.
Mavili ebe.
Gözde senin bundan başka bilmem var mı?
Neyse zaten birini ebeledin. K- Gerek yok.
Sayacağım. Zaten ilk... Tamam da ben kaça kadar sayacağım?
30.
30 tamam.
Bir dakika renkli stop oynayalım bu turdan sonra.
Bu turdan sonra Alo!
Renkli stop oynayalım bir daha.
Sallanacağım.
Renkli stop oynak hadi.
Eve hiç olmadı.
Yanıma gelin.
Eve hiç olmadı.
Çok iyi bir şey mi?
Eve olacakken çok güzel oldu.
Batu. Renkli stop oynuyoruz gel.
Çok iyi misin?
Ne? Hani
Benim yumuşak topum.
Oyunu biliyordum unuttum.
Renkli stop.
Siz oynayın ben sizi çekiyorum hadi eyvallah.
Ben sana kendi topumu vereyim onlara bizim
Biliyorum havaya atıyorum. Arda abi, koş baba.
Ben yaptım.
Kurt baba mı?
Kurt baba kurt baba.
Gözde senin çok vaktin vardı mı?
Bilmem annem sana anladım.
Bir sorsana.
Herkese
Mavili.
Yoksa hemen oynayalım.
Ya.
Amerika. Ne oluyor? Abi koşa koşa. Amerika mı?
Evet renkli stop oynuyoruz.
Flash. Çok iyi değil kamera.
Özlensin size. Bir havaya atıp isim söylüyoruz yakala hemen stop diyor.
Aynen.
Ben söyleyeceğim.
Tamam.
Normal stop renk. İnşallah mavi. Ya Arda abi nasıl oynanıyor?
Bak.
Renkli stop. Arda abi atıyorsun bir renk söylüyorsun sonra alayım kameraman.
Ben alacağım.
Ya da ben. Arda abi sözleşmemiz var ben kameramanım.
Başladık.
Aa daha Sözleşme mi? Ne oluyor lan?
Ya hadi isim söylüyorum.
Kameraman sensin.
Asıl Asıl video şimdi.
Ne?
Hayır renkli stop isim söyleyeceğim.
Asıl video şimdiymiş.
Evet sen de. Aa biz de diğeri sandık.
Ben ben şey çekerim.
Ahmet
Ben sizi buradan dur şuradan yapayım hatta.
Tutamazsa stop diyor.
Ben buradan sizi çekeceğim.
Gözde.
Erdo abi.
Evet de bu normal.
Ha bu.
Arda abi çok güzel böyle.
Gözde'ye çekiyorum şu an.
Hayır şimdi stop deyip renk söyleyecek.
Ha.
Renk söyle stop deyip.
İstop de. İstop de dur.
Yasemin bu top senin olsun mu?
Durun. Söyleyecek.
O da benim olsun tamam mı?
İstop. İstop pembe.
Olur mu?
Pembe.
Tamam. Ben Barbie'yi daha çok seviyorum.
Aa, aynen.
Tamam mı? Fark eder misin?